Evet, trigonometrinin Ö S Y M sorularıyla çözümlerimize devam ediyoruz. İlk olarak burada paragrafları okuduktan sonra az olan sıvı ile bu şekilde yönlendirdiğini belirtiyor. Taş hareketliliğini sonuçta burada bir dik üçgen karşımıza gelmektedir. Buradan sonra oluşacağımız sayılar dikdörtgen biçiminde olduğu için bunu belirtiyoruz. üç katı H'a üç H olarak belirtilen bilgide. E, kosinüsün değeri normalde dik üçgene baktığınızda sekize on yedi olmasını istiyor. sekiz, on beş, on yedi var. Fakat bunun ikiye bölünüşü, o zaman bunun da ikiye bölünüp bunun da ikiye bölünmesi gerekiyor. Değerin kosinüs değeri bu olması için alfa için. Burası üç H. üç H'ın değeri yedi buçuk ise dört H'ın değeri kaçtır diye size soruyor. H değeri iki buçuk olacağı için dört H'ın değeri on olarak bulunur. İkinci sorumuz, bir tane A B C üçgeni çiziniz. A B C üçgeni. B açısının kosinüs değeri beş bölü on üç. C açısının tanjant değeri üç bölü dört. O zaman geldim bir tane dik üçgen çiziyorum. Hem kosinüs hem tanjantı rahatlıkla görebilmek için. B C kenarına ait kenarortayın değerini bulmak için bunları da belirteceğiz. İlk olarak dik indik. B'nin kosinüsü beş bölü on üç. beş K'yı on üç K yazmam lazım normalde. Fakat bir şey deniyoruz. Sayıları düzenleyerek gideceğiz. Buraya on iki dersek beş, on iki, on üç görülür. Tanjant, kosinüs değerini kullandık. Şimdi geldik C için işlem yapıyoruz. Şimdi üç bölü dört tanjant olabilmesi için buraya on altı yazarsam oranlar birbirini sağlayacak şekilde görülür. Ve burası yirmi olur. Bir de demiş ki soruda devamlılığımızı sağlıyoruz. Verilen içerikte B C kenarına ait kenar ortay doğrusu çizilirse toplamı yirmi bir. Toplamı yirmi bir ise burası on bir bölü iki şeklinde gelir. Sayı değerimiz. Bunu görüyoruz. E, burada e, tamamı beş buçuk gideceği için on buçuk yani yirmi bir bölü iki olarak görülür. Toplamı on altı oldu. İşlem hatası yapmadan yapaydık daha iyi olacaktı. Ondan kaynaklı dikkat ediyoruz. Toplam sayılara baktığımızda toplayıp ikiye böldüğünüzde on altı olur ve sayılar kenar ortay doğrusunu kılar. Bize şimdi kelime olarak B C kenarı ile yaptı. Bak B C kenar ortayın kırmızıyla çizdiğin B C ile yaptığı dar açı dik üçgenin içindeki dar açı burasıdır. Kotanjantı nedir? Kot kırmızı çizgi, diyelim ki buraya x yazdım. Kot x nedir diye soruyor. on bir bölü iki bölü on ikiden sonuç on bir bölü yirmi dört bulunur.
Bir A açısının tümlerinin sinüsü. Sinüs tümleri doksan eksi A'dır. Eşittir bir bölü iki. E, sinüsün bir bölü iki olması için otuz olması lazım. Demek ki A'nın değeri altmış dereceymiş. E sana diyor ki tanjant değeri sin A kaç katıdır? Tan altmışın değerini kök üç olarak buluruz. Tanjant değeri sin A artı içeriye sahip olacakmış. Pardon. Şuradaki açıyı bilmiyoruz. Tanjant alfa eşittir sin A. Sin A dediğin sin altmış kök üç bölü iki olur. Artı sin iki A. Sin altmış tekrardan karşımıza geldi. altmış altmış eklersek sin yüz yirmi olur. Şuradaki sin yüz yirmidir. Sin yüz yirmide gene tekrardan sin altmış olduğu için kök üç bölü iki. E bu ikisini topladığınızda kök üç değerini bulunan tanjant altmış olarak görülür. İndirgemeler yardımıyla bütünlerini soruyormuş işlem hatasını yapmadan. Bulduğumuz açının bütünleri kaçtır? Bunu yüz seksene tamamlayan sayı yüz yirmi derecedir. Yani kelime oyunları birazcık var. Dikkat etmek gerekiyor. ÖSYM'de de bu tarz içerikler karşımıza geliyor. Tanjant ne zaman eksi birdir? yüz otuz beşte. Kosinüs ne zaman eksi bir bölü ikidir? yüz yirmide. Nedeni çok geniş açı olmadığı için yüz yirmi değil sadece tabii ki. Ee, bir yüz yirmi var, bir de iki yüz kırk derecede olabilirdi ama burası iki yüz kırklık bir açı değil. Roket kuralına göre doğru açıdaki üçünün toplamı üç yüz altmış olması gerekiyor. Bundan kaynaklı sayıları topladığımızda tabii Z'ye yazacağız biz. Y'ye yazdığımız için şurayı düzenliyoruz. Z'ye şöyle gelecek. Üçünü topladığımızda üç yüz altmış olacak. O zaman buranın değeri biz baktığımızda yüz beş derece görülür. Topladık değeri. Bir sonraki sorumuz tanjantın tanjant üç A ile toplanması. Şimdi tan A eşittir eksi tan üç A eşit olduğu durum. Trigonometrik denklemlerden içerik bağlantısı görebiliriz ama basitçe bunu sağlayan tek durum A'nın kırk beş olduğu, üç A'nın yüz otuz beş olduğu. Tanjant içerik bakımından üç katıyla sayı görülür. Reel sayılarda bir içeriktir. A kırk beş derecedir. Cos altmış artı kot doksanı arıyorsun yani sen. E buradan cos altmış bir bölü iki, kot sıfır toplarsanız bir bölü iki bulunur.
Birim çember somutlaşmış hali Ali öğretmen içerik vermiş. Kırmızı renk ile gösterilen uzunluk bir birimmiş. Burası birmiş. Şimdi burada birim çemberde düşüncemiz şu olacak. Birim çember çizildiğinde bir birim uzunlukta ise o zaman üçüncü şekli kırmızı çizgisi bire sıfırdadır. İkinci şeklin kırmızı çizgisi her saat aralığı otuz dereceydi hatırlıyorsanız. otuz, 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 yüz yirmidir. Apsisini aradığımız için cos yüz yirmi bizim için eksi bir bölü iki olacaktır. İkinci bölgede olduğu için burayı bulduk. Eksi bir bölü ikiye kök üç bölü iki noktası bizim ibremiz. Bu seferki de aşağı doğru eksi altmış dereceye tekabül eder. Eksi altmış derecede gene cos altmış bir bölü ikiye eksi kök üç bölü iki olacaktır. Kırmızı ibrenin gösterdiği içerik. Bize diyor ki bulduğunuz sayıların apsisleri çarpımı kaç? bir bölü iki eksi bir bölü iki biri çarptığınızda sonuç eksi bir bölü dört cevaptır. Yedinci sorumuzda geldik. Şekli katlamayı geri doğru açtık. Çalışmalarımızdaki en şey taraf burası C noktası, E üst noktasının üstüne geliyormuş. E, ya ki bağlantılı olduğunu ve buranın dik açı bağlantısı getirdiğini belirtmiştik daha önceden de. E, geldik. Kotanjant x. Kotanjant x'in değeri eksi bir bölü üç ise yanındaki açının bir bölü üç olması gerekiyordu alfa yazdığımızda. Şimdi bir yerde uzunluk olmadığı için sayıyı kendimiz başlıyoruz. bire üç bağlantımızı gördük kodda. O zaman burası bire üç ise burası da birdir. Oran sorduğu için sayıların en küçüklerini yazabilirim. Buraya a dediğimde büyük üçgen ikizkenar olacağı için burası a artı iki olacaktır. Bakın şurada bir dik üçgen oluşu şöyle gösteriyorum. Dik üçgen üç a artı bir a artı iki. E bu da bilinen bir dik üçgen zaten. üç, dört, beş bağlantı yerimizdir. Karelerini aldığınızda aşina sayılar. E bize demiş ki gel buradaki y'nin sinüsünü bul. E üç bölü beş görülür. sekizinci sorumuz ile olayı bitireceğiz. Ee, bir buhar kazanının hareketli ile ilgili bilgi verilmiş. Yarıçap uzunluğu O A, hareketliliğin eksi bir ile eksi bir bölü iki arasında olması. E, trigonometride grafik çizdiğimizde, yani dik koordinat sistemi çizdiğimizde kosinüsün eksi bir ile eksi bir bölü iki olduğu aralığı bulunuz diyor. E, bunu sağlayan tek durum İndirgeme denklem düzenlemesine göre yüz yirmi dereceye kadar açıdır. Dik koordinat sisteminde otuz derecelik bir sapma olur. Girmemesi için alfa en çok kaç derece olmalıdır diye soruyor. Alarm sisteminin devreye girmemesi için. E, kosinüs değeri eksi bir ile eksi bir bölü iki arasında ancak yüz yirmilik bir açı yapıldığını buluyorduk hatırlıyorsanız. Bundan kaynaklı en çok görebileceğimiz değer yüz yirmi derece kosinüs değeridir. Bundan kaynaklı belirtmiş oluyoruz. İçerik olarak açısal değerimiz yüz seksen derece ile yüz yirmi derece arasında olduğundan bunları belirtiyoruz. E, tek tarafı burada kaç derece olabilir diye düşündürmüş. E, burada niye yüz seksen olmuyor ona da düşünce gerekiyor. Burada şunu düşünebiliriz. İçerik bakımından baktığımızda biz şimdi tabloyu yapıyoruz ama dikkat edin, O A çubuğu alfa kadar hareket eder ve alfa açısının kosinüs değeri dediği için bu aralığın içine düştüğünde alarm çalıyormuş. Yani bizim burada şu yorumu yapmamızı istiyor. Siz bunu döndürdüğünüzde yüz yirmi ile yüz seksen arası içeriğimize göre sen zaten yüz yirmi bir derece olunca bu içeriğin içinde kalmış olacağız kosinüs değeri olarak. E o zaman ne olacak? İşlem sıkıntısı yaşanacak. yüz yirmi bir derecelik açı bizim alarmımızı öttürür. Ondan dolayı sen yüz seksene kadar gidememiş olursun. Burada olay yüz yirmi dereceye geldiğinde alarm hala çalmıyor. Ama yüz yirmi bir olduğundan çalacaktır. Oradaki ipucu bundan kaynaklı kosinüs değerlikleri için. Alfayı sen yüz yirmi derece döndürürsen bu şekle göre yaklaşık olarak görsellik şu şekildedir. Kafa karışıklığını engellemek için söylüyoruz. Şu şekilde bir dönüş olmuş olacak. E buraya geldikten sonra yüz yirmi derece geldik kabaca. E senin burada alarmın ötmez çünkü uç sınırlar dahil değil. Ama buraya gittiğin an ötecektir. Bundan kaynaklı cevap yüz yirmi bulunur. Yeni nesil sorularımızı böylelikle bitirmiş olduk. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.